Devlet eğitimi bedava değildir. Bunu da altını çizelim. Bu çok basit.
Tabii.
Her yılki eğitime ayrılan bütçeden ayrılan rakamı alsın şeyler, bizi izleyenler. Onu üç yüz iş gününe bölsünler. Ee, günde ne kadar para gidiyor? Zannediyorum dört yüz milyon lira falan para gidiyor. Vergi gidiyor eğitim bedava dediğinizde.
Evet.
E şimdi şöyle bir hesap yapalım. seksen milyon nüfus günde beş lira. dört kişilik aile günde yirmi lira vergi veriyor. Ee, bir ortalama olarak konuşuyorum. Bedava dediğin eğitime ayda altı yüz, senede yedi bin iki yüz lira demektir bu hane başına Türkiye'de. Bu kadar para e, bedava denilen eğitime gidiyor. E, karşılığı da ortada. Eğitimin kalitesizliğini benim anlatmama gerek yok. Çocuğu on iki sene eğitiyor devlet eğitimi. Ondan sonra herif sıfır çekiyor bilmem ne sınavlarında. Ee, yani e, saksı çiçeğini de soksan sınava o da sıfır çekecek. Sıfır maliyetle. Onun için bunu anlatmak o kadar zor geliyor. İnandı, anlatmak kolay da inandırmak zor geldiği için benim bir önerim var.
Evet.
Türkiye'nin en başarısız iki ili Ağrı ve Muş sınavlarda.
Evet.
Burada bir oraları pilot bölge kabul edelim. Oradaki okulları, ilkokulları, ortaokulları, liseleri öğretmenler yönetsin. Tamam mı?
Evet.
Öğrenci başına da maliyet neyse orada öğretmenlere özel okul gibi devlet o parayı versin. Ama özel okul gibi yönetilsin. Devlet müfredata kısmen karışsın. Tamam mı? Aynı mahallede iki tane ortaokul, rekabet dedim ya demin. Rekabete girsin. Yine devlet versin parayı. Ama şöyle olsun mesela A'nın çocuğu parasıyla okusun abi. Niye biz okutalım?
Tabii.
Orta gelirlinin çocuğunu kısmen devlet ödesin, kısmen ailesi ödesin. Hiç maddi durumu kötü olanınkini yine tamamını devlet bizim vergilerle ödesin. Bakalım eğitimin kalitesi beş sene sonra artıyor mu? Sınavlarda bir farklılık gösteriyor mu bunu test ettiğimiz pilot bölgedeki okullar? Anlatabiliyor muyum? Yani özel sektör zihniyetiyle eğitim verilmesi eğitimin kalitesini arttırır. Parayı verimli kullanmak mı? Günde dört yüz milyon para veriyorsun. yüz yirmi küsür milyar milli eğitimin bütçesi kardeşim bu sene.